Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok lezzetli hem çok pratik bir yemek tarifi paylaşacağım. Dışarıda yerken çok keyif aldığımız bir yemeği evde de yapabiliriz. Tavuk fajita yemeği paylaşacağım sizinle. Tavuk fajita yemeğimiz için kullandığım malzemeler: bir parça tavuk göğsü, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biber, 1 adet küçük boy kuru soğan, 2 diş sarımsak, 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik, silme tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz tavuk fajita yemeğimizin yapımına, tarifine geçebiliriz. Öncelikle tavuğumuzu doğramakla başlıyorum işe. Tavuk da dahil bütün malzemelerimi jülyen keseceğim. Tavukları jülyen jülyen ince ince doğruyorum. Ben bu tarifi 2 kişilik yaptım. Siz dilerseniz malzemeleri arttırarak kişi sayısına göre tarifi deneyebilirsiniz. Tavukları jülyen doğradıktan sonra tavuğumuzu soslama, marineleme işlemine geçiyorum. Kabımıza zeytinyağını, keki, tuzu, karabiberi, kimyonu ve pul biberini ekliyorum. 2 diş sarımsağı ekliyorum ezici yardımıyla. Ve yemeğimiz için kullanacağımız tavuğu marinelemek için dolaba kaldırmak için hazırladım. Karıştırma kabına aldığım bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Tavuk beklerken diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Öncelikle soğanları jülyen jülyen kesiyorum.
Soğanları hazırladıktan sonra biberleri de hazırlıyorum. 1 adet kapya biberi jülyen jülyen doğruyorum. 1 adet kapya biberi doğradıktan sonra aynı boyutta 1 adet yeşil biberi de doğruyorum. Bütün malzemelerimin hazırlanma işlemleri bittikten sonra ocağa geçiyorum. Orta ateşte açtığım ocağıma tavamı koyuyorum. Ve tava biraz ısındıktan sonra marinelenmiş tavukları tavama ekliyorum. Granit tava kullandım. Granit tava kullanmamın sebebi malzemelerimin tencereye yapışmasını istememem. Tavuklar suyunu bırakıp çekene kadar yağda kavuruyorum. Tavuklar suyunu çektikten sonra sebzelerimi ekleyeceğim. Öncelikle kuru soğanları ekliyorum. Kuru soğanların rengi değişip hafif pembeleşinceye kadar, yani yumuşayıncaya kadar et ve yağda kavuruyorum. Soğanlar hafif yumuşadıktan sonra diğer sebzelerimi ekliyorum. Kapya biber ve yeşil biberi ekliyorum. Biberler de yumuşayana kadar yemeğimizi ateşte tutuyorum. Biberler de yumuşadıktan sonra yemeğimizi servis aşamasına geçirebiliriz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bütün sebzeler de yumuşadıktan sonra ocağımı kapatıyorum ve servis aşamasına geçiyorum. Fırından aldığım hazır yufkalarla servis edeceğim.
Yemeğimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yufkaya sarıyorum. Yemeğimiz 2 kişilik oldu. Bol malzemeyle dürümümüzü sarıyorum. Dışarıdaki lezzeti aratmayacak çok lezzetli ve çok pratik bir tavuk fajita tarifi oldu. Evde kolaylıkla deneyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.